Bu oyunu oynarken ilkten adamların will'i geçiyor, sonra chat'e yazılabiliyor.
Oğlum insanlara
Yani adamların will'i geçmeden
Bu arada doğru
Sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
böyle söyleyince ama kendini o şey yapıyor ki.
Yazarak oynarken bir cümle yazıp oynayabiliyorsun.
Benim kostümler var. Kostümler random geliyor. Yani her oyun farklı kostüm geliyor.
Az.
Yetmez.
Mesut oyunda şey de yok bu arada. Investim ben, bana gelmeyin. Bunlar da yok oyunda, biliyor musun?
Yeter abi.
Ama Mesut'un
Evet.
Abi, şeyi yapalım mı?
söylediği mantıklı bu arada.
Abi oyunda bu var yani.
Arkadaşlar.
Jailer ilk turdan kendini söylüyor direkt.
Arkadaşlar bakın. Mesut'un dediği doğru. Oyunun turu bitmeden konuşmayın.
Aynen.
O tur bitmeden konuşmayın. Okey?
Öyle belki. Evet.
Okey, ama süre yetmiyor ki.
öyle, Fakat süre yetmeyecek.
Abi yapacak bir şey yok. Oyunun şeyi bu. Yani oyunun aslında kuralı bu.
Abi ama yazarak oynuyorsun o zaman.
Abi yazarak
Yani
fark eder?
oynarken de aynı. Benim bir şey değişiyor ki.
Bitiyor zaten. Bu kadar.
Ben bugün oynadım.
Hadi yazarak oynayalım bir el.
Hadi yazarak oynayalım.
Bugün oynadım yani.
Mesut sen niye bu kadar kötü mafya oynuyorsun?
Ne yapma abi, ben janitor oynuyorum, ne yapayım ben?
Salsana bizi amına koyayım. Ben yaşıyorum hala.
Abi yaşıyorsun da sen zaten ölecektin.
Harbiden niye herkes?
Benim bir şey orada bir şey söylemem bir şey değiştirmeyecek ki. Ruben'in Jailer olduğu belli zaten.
Spy'ı bulmam lazım.
Değil.
Spy'ı bulmam lazım.
En kötü seans alıp yine ölecektin yani.
Oğlum ikinci gece beni almış.
Orada kurtarma şansınız yok.
İkinci gece beni aldı, gördün. Adamın tek bir tane infosu olacak. O da ilk gece kime gittiyse. Ben şey dedi Ruve, bir de ben doktorum falan dedim dedi. İlk gece gittiği kişiyi de bulduk. Direkt Jailer kimseyle konuşmamış oluyor. Sıfır info
Arkadaşlar ben ilk tur öleceğim için bunu yazmak zorundayım.
Ya yapma artık.
Yoksa ben ilk tur öleceğim.
Delireceğim. Delireceğim.
Onun mantığı ne harbi?
Abi çok mantıksız bir claim değil bu arada bu ama yani.
Ben
Abi oyunlarda zaten Jailer ilk claim atıyor. Diğerleri de direkt info veriyor.
Ya oğlum bak bunu Daha önce Ansi'nin aynısını yapıyordu.
Normalde oynanması dayı oyun böyle oynanıyor. Dayı oyun böyle oynanıyor. Info vermeden herkes susarak oyun oynanmaz.
Arkadaşlar bakın bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Oyunların bir oynanış yolu yok. Kendi aramızda kafamıza göre oynuyoruz. Niye bir şey dikte etmeye çalışıyorsunuz ya? Kafanıza göre oynayın. Mesut claim mi atıyor? Öldürün abi, bitti bu kadar yani.
Anayasaya aykırıymış şu.
<laughs> Anayasaya aykırı diye.
Çok ateşli oynuyoruz.
Seço neler izliyorsun ya öyle?
Başlamasını.
Arkadaşlar kimse ölmediyse tamam, Secef ölmüş. Info geçtikten sonra konuşacağım.
Ben de söz istiyorum.
Ben de istiyorum.
Sırayla söyleyin abi.
Tamam, ikimiz de konuşalım işte. Tamam, konuşmak isteyenler bu ekranda söylesin. Sen konuş.
Dino başla.
Ben mi konuşayım, sen mi konuş? Okey. Berke'ye baktım. Your target is suspicious yazdı. Teşekkürler.
Şerif misin?
Yani-
Evet.
İlk günden framelenmiş olabilirim bir ihtimal ama spy varsa beni confirmleyecektir bu konumda.
Tamam. İki tane şey söylemek istiyorum. Birincisi spy var mı? Varsa direkt söylesin.
Artı bir ben spy'ım. Kime gittiğini söyleyeceğim.
Kime gitti mafyalar?
Hepsini sırayla söylüyorum, tamam mı?
Tamam.
Cesede gitti.
Tamam.
Rol block yedim ben.
Secaf'a gitti.
Tamam.
Rol block mu yedin?
Evet.
Okey. Biri consort, biri framer olabilir o zaman.
Ben dayıya gittim. Dayı suspicious çıktı. Ben de şerifim.
%100
Ay, ay,
Bunlardan bir tanesi doğru.
Berke, Secaf ve Oğlum diyor musun?
Exactly.
Bak Berke, Secaf ve Cesed'e gidin.
O zaman
Bu gece bana mı gelinmiş? Ben, ceset ve Secaf mı?
Yes.
Dayıyı alalım ortaya.
Al. Ben exe olduğunu düşünüyorum.
Dayıyı
Al.
Aa, çok fazla invest claim var.
Bir dakika abi, bir saniye. Spy
Ben veririm direkt.
Aykut bana mı gelmiş mafya bu gece?
Evet.
Sana-
O yüzden
Tamam.
Cesede ve Secaf'a gidilmiş.
Tamam. Ben dayıya veririm o zaman.
Tamam, framelenmiş olabilir.
Aynen burada mantıklı senaryo.
Thaldrin.
O yüzden
Yani.
O zaman dayı ama Exe de olabilir, bilmiyorum.
Ben exe değilim.
Sevgili arkadaşlar, Investigator'ım.
Bekleriz.
Hı hı.
Dinleyelim dayı.
Buyurun.
Dinliyoruz dayı.
Ama Mafya Corpse'u ziyaret etmişti.
Corpse rolün ne?
Adam.
Corpse rolün ne?
Invest.
O zaman dayı konsik. Buradan bunu çıkarıyorum.
Adam escortlanmış abicim ilk geceden.
Çok fazla invest oldu ya.
Kuvvetle muhtemel öyle ya.
BV adam exe çünkü.
Ben guilty verdim.
Ben
En kötü exi'yi ben öldürürüm gibi.
Biraz zor çıkmaması ama.
Ben inoladım.
Yine verin, ben bakayım bir sonraki gece.
Bence bakın bu arada.
İnolamayın abi. Yo, guilty'yi basın bu arada direkt.
Abi adam exe alo.
Exe değilim, guilty'yi basın.
Ben Ruve'ye inanıyorum.
Yine verdim ben.
Ben Ruve'ye güvenmiyorum abi.
Bak, İno
Ben guilty verdim.
Adam exe abicim ya. Aa.
İno diyenleri bu arada bir kenara yazın. Elinize falan yazın.
Ermi abi, Aykut, Berke, Ceset, Ryder.
Sadece ilk bir riskini almak istemedim, bu kadar basit.
Ben değiştirdim sürekli ama.
Bak ne çıktı
Bakalım ne çıkacak.
Kural bak, kural 1, Ruve'ye güven.
Ya konsül çıktı.
Abi-
Ben o kuralı aynen öyle yaptım bu saatten sonra biliyorsunuz.
Hayır, yüksek ihtimal öyleydi de yine de
Geçen gün söylemiştim.
Bak,
daha safe oynamayı.
Bu arada yine sırf ismim Oğuz olduğu için asıldım.
Yok yok yok, o yüzden dayı sen 6. invest claim'isin an itibariyle, not alıyorum.
Evet, ben o yüzden de ya zaten benim
Şifu medium mu?
Aa.
Abi adamın exe olma ihtimali niye yok da benim şey olma ihtimalim daha çok mafya.
gözümde direkt kötü de.
İşte düşük düşük yani.
Zar atıyoruz yani bir nevi.
%70'e 30 gibi falan bir şey. Bayağı yüksek aslında.
Nasıl escort demeyeyim oğlum? Başka bir şey söyleyemem.
Peki şey sorayım mı? Şimdi ceset rol bloklandı ya.
Evet. Benim bir infom var.
Ceset rol bloklandı. Ben medium'um kimse demedi. Bu şey olduğuna delalet mi?
Ben medium claimledim.
AVV varmış.
Medium demişim ya işte escort claimlemedim. Consort olduğuna delalet mi?
Oğlum adama zaten ben diyorum ki size mafya
Info var.
Abi kim aldığını niye yazmıyor ya?
diyorum. Adam ölmemiş.
Ben beni aldı. Bu gece beni aldı.
Dayı baktı zaten. İşte ikinci bir gitti.
TP olan var mı? Yok galiba. Tekrar sorayım. TP olan var mı?
Niye sordun?
Belki seni aldıysa senin de ölmen gerekmiyor mu?
Jailer'ı kimsenin korumaması.
Yani ben ölmedim. Bilmiyorum. Ben de öyle düşünüyordum. Ben ölmedim.
Tam kaybet.
Abi protective kim bu arada bu? Niye kimse konuşmuyor? Ben anlamıyorum bu arada.
Bu geceye bir info bırakıyorum.
Ben Mesut'a inanmadım.
Ryder
O yüzden gittim.
Ryder not suspicious.
Jailer'ım diyor.
Ryder not suspicious.
Arkadaşlar ben
Bende de aynısı çıktı da GF varsa ihtimali de var.
Tamam, ceset konuşsun ceset.
Ben info vermek istiyorum.
Hı hı.
Evet.
Aykut'u confirmlemek için bir Aykut'a gideyim dedim. Aykut Spy'a dair herhangi bir şey çıkmadı bu arada. Aykut Hasan.
Alalım Aykut'u ortaya.
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Vici Vet Mafioso Ambusher.
What the fuck?
Alalım.
Rolü ne Aykut?
Asalım o zaman.
Aykut rolü ne?
Spy demişti.
Ne?
Mafyozo. Bu arada trollüyoruz oyunu. Sileyim. Go.
Trollüyor muyuz?
Abi niye kekici öldürüyoruz biz gece? Ben anlamıyorum ki.
<laughs>
Adam güveniyor bize. Öldürecek bir sürü şey var. Aynısını.
Bak bakayım Last güveniyor muymuşum?
Okey. Vici var mı oyunda?
Jester olma ihtimali yok.
Var, ölüyor şu an.
TP'lenmediğine göre asalım direkt.
Hayır, oyunda Vici claim'i var mı?
Ya Witch claim ile alakası yok.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Adam spy dedi zaten oğlum.
Hayır abicim yok, olay o değil.
Ulan bana oyunu kazandırıyorsun. Ben mafya.
Oyunda Vici var mı?
Claim'ini yapan başka biri var mı?
Demek ki söylemediğine göre yok hemşire.
Onu da çekleyeyim mi? Claim atan başka biri var mı? Onu da çekleyeyim mi?
Witch'ler kendini claimlemesinler kesin olarak.
Witch olabilir evet.
Olabilir hala yani. Olmama ihtimali de var ama.
Rüve, ben sana güvenerek ya bakayım.
Investlerden biri Witch çıkabilir.
Berke'ye de bir gözümüz Berke'de olsun bak.
Arkadaşlar.
Adam gitti Jailer'ı aldı. Berke ölmedi. Bir de niye ölmedi falan diyor.
Lütfen guilty'ye basar mısınız?
Ki belki ben çektiğim o zaman.
Eyvallah.
Bakabilirsiniz.
Sen Jester'san ben gerçekten oyunu silerim ya galiba.
Yazıyor mu? Yazmamış beni.
Sen Jester mısın belki?
Oğlum Jester nasıl spy taklidi yapacak?
Ha yazmış. Benim Jailer'da rolüm yazıyor. Beni yazmış.
Nesin sen?
Yazıyor bak.
İki escort.
Niye adama gittim demedin o gün?
Mustafa yazdığımı gördün mü?
Oğlum dedim. Nasıl demedim?
Evet gördüm.
Cesede gittiğini söyledin mi?
Belki konsor.
Hatta söyledim. Hatta ceset kendisi, konuşmayayım gece.
Bir konsort çıkabilir mi?
Evet yeter.
Cesedi değil. Veteran çıktı.
Ölülerden sonra info vermek istiyorum. Ha tamam.
Derken
Tüh, öpmeye gelmiştim halbuki.
Basıyorum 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 basıyorum.
Belki asmasaydınız keşke.
Evet belliydi. Çok belliydi ama.
Ha.
Anla ki belki deneyelim ama.
O zaten büyük ihtimalle akşam göremeyecekti belki ya.
Evet. Çünkü şeydi. İlk gece Crystal saydı ya bana gelenleri.
Aynen.
Şey insanlara gidenleri. Orada konsort gelmiş bana.
Yok bir de mafya, yok yok mafya bir de Berke'ye gitmiş dedi ya.
Evet.
Cristol çok iyi oynuyor ama bozuluyor oyun. <laughs>
İğrenç bir rol ne oynuyormuş?
Medium mu?
<laughs> Rollere bak.
Evet şimdi hiç konuşmayan arkadaşlar. Ryder rolün nedir?
Hemen çiğ köftemi alıp geliyorum.
Retri.
Ne yaptın? O kadar adam öldü.
Lookout aldım. Mighty'ye baktım, bir şey gelmedi.
Gelmedi mi?
Sayamadım ben dün gece.
Hızlı bir rol claim, hızlı bir rol claim. Herkes bence yazsın bu safhadan sonra.
Tamam. Şerif.
Ben zaten confirm
En son ben yazacağım.
Niye?
Tamam, kim yazmadı?
Şimdi bakın bu town'da çok fazla investigative rol var. O yüzden Shifu yalan söylüyor olabilir. Retri'nin yalan söyleme ihtimali de var ama sanmıyorum. Veteranımız zaten claimlendi direkt olarak. Şeyi kesti konsortu.
Ahmethan Jester yazmış.
Ahmet Han da şüpheli gözüküyor. O yüzden bence şey yapabiliriz. Ahmet Han ya da Shifu'yu asalım taraftarıyım. Ne düşünüyorsunuz?
Shifu'yu
Ben ilk gün chatte claimledim zaten. Yukarı çıkıp
Neydi?
Ne olduğunu claimledin?
bakabilirsiniz.
Yok, claimlediğini biliyorum ama şu an yine şüpheli durumdasın bence.
Medium.
Çünkü iki tane investigative çıktı.
Bence Retri'yi asalım.
Aslında böyle Retri'ye yer yok sanki ya. Var mı?
Medium'la aynı yere sahip. O oylama bitiyor değil mi?
Medium claimleyen yok.
Neyse bu geceyi geçirelim bir sonraki gece ama VV'ye dikkat edin arkadaşlar.
Berke VV'deyse kim VV acaba?
Galiba onu da yakaladık ya.
Evet, Kime gittiğini yazdıysa buluruz belki bir şey.
Evet, Ruve yatmış aşağı.
Nasıl zengin sofrası lan?
Ruve.
Çiğ köfte ayran.
Evet.
Niye beni asıyorsunuz?
Niye?
Ruve.
Sen
Şerif VV'ye
Sen de öldün abi.
Retri değilsin.
Yok yok.
Nasıl retri değilim?
Değilsin.
Nasıl değilim peki söyle nasıl
Neyse.
BGGF Arsos'un.
olmadım? Eminim öyleyimdir bu arada.
Bu arada öyle.
Peki. <laughs>
Alalım mı abicim?
Tam support benim çünkü.
Investigatörümüz öyle gördüyse ki confirm adam Aykut'u astırdı.
Dino senin rol neydi? Şerif değil mi?
Şerif.
Ne?
Ama
Sen de bir claim at bakayım bir araya.
Atayım.
At bakalım. VV herif seni.
Çete ota gelirse şey yapacağım. Eminim VV'yim.
Yok, atsan da asılacaksın zaten.
O ölüm defterini yazan arkadaşa buradan selamlar.
Ben VV'yi buldum bu arada bir şey.
Ahmet Han senin rol neydi? Çok özür dilerim.
Abi ben Jester'ım.
Exe yazdı da.
Ben onu savunuyorum.
Neyse şimdi şöyle bir olay var abi. Adamın Exe Konuşayım mı Kermi abi?
Bu da VV olabilir.
Konuş.
Tabii buyurun.
Exe yer yok bu arada.
Abi tamam dur işte onu şey yapacağım. Şimdi Jester çıktı. Eniden geleceğini düşündüğüm için böyle yapmış ama ceset de tam confirm town investigate olmuyor. Eniden town investigate geldi bize. Exe'yi de sıktığında ölmediği için VV için çok güzel claim. Ryder'dan sonra Ahmet'ten asalım.
Peki bu şeyleri hemen söylüyorum abi. Ruven'in yazdığı son Last Will'de Shifu Şükrü evde kalırsa VV kesebilir beni yazmış ve VV'ye ölmüş Ruve. Bu akşam Shifu'ya gitmiş. Bunu bence bir değerlendirmeliyiz. İstersen aç Last Will'i oku.
Ben anlamadım onun ne olduğunu.
Önce bir Ryder'ı asalım.
Beni niye asıyorsunuz abi?
Shifu'ya ziyarete gitmiş.
Infomuz var.
Shifu evde kalırsa ölebilirim demiş.
Oğlum cesedin verdiği bir tane info var. Belki Aykut'u kendi astırdı. Nereden biliyorsun?
Ne?
Abicim adam dedi ki Aykut'un bölümünün spy'le alakası yok. Boş yapma. Adam gitti baktı Ricvet mafyası çıktı.
Adam confirm invest.
Adam
Sen kendi retri diyorsun, herif sana BGGF Arso diyor. Bunun ne diyeceksin peki?
Okey tamam abi.
Hayır, Hayır burada yapabileceğin tek burada yapabileceğin
Aynen, çok mantıklı. Medium var, info vermiyor. Ahmet Han Exe'yim diyor. Beni astırdı. Tamam.
Burada yapabileceğin tek rol gazlanma falan diyebilirsin ya, başka bir şey yok.
Tamam. Aynen gazlandım ceset şu an. Bak gazladılar. Sen gazladın değil mi ceset beni?
Aynen. Bak yanıyorsun. Yanıyorsun.
Bak yanıyorsun Fuat abi.
Ryder bu nasıl savunmaydı ya?
Savunma yok ki abi. Neyi savunacağım ki?
Sokrates'in savunması.
Gülmekten gebereceğim.
İyi iyi, eğleniyoruz.
Savunma gebertti beni güldürmekten.
Kerbi abi yedim. Kerbi abi alarm bassın. Nasıl?
Şimdiden kimden şüpheleniyormuş? Şuko ve şeyden ve
Şifo, Dino, Ahmet Han.
Ahmet Han ve Şuko'da.
Şifo, Dino, Ahmet Han. Dino'dan emin değilim. İkisinden emin değilim gerçi. Hepsi.
Abi senin rolün ne? Şey Kerme?
Vet vet vet.
Vet vet 12 vet confirm.
Ben bu gece basacağım.
Şiko'yu vursana. Ha West'in pardon sen. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Şu an cesedi hissedebiliyorum yani.
Hangisine tıkladın acaba? Ben de diğerine tıklayacağım da. Hadi bakalım. Evet.
Çok pis bayıldık. Tam GG gibi.
Yok, ayrı adama gitmeyelim diye şey yaptım da tıklamadım da ben kimseye. Kime gittiğini yaz lütfen. Teşekkürler.
Ben konuşabilir miyim?
Dur bir.
<laughs> Ölürsem
Ahmet Han, alalım Ahmet Han'ı.
Bir dakika, ben niye alınıyorum?
Adam sana gelmiş abi.
Alabilirsin. Sorun değil. Tam alabilirsiniz de.
Abicim adam sana gelmiş.
Şimdi Ruve'ye baktığımız zaman Ruve'nin son infosuna Shifu VV olabilir. Shifu'ya gidiyorum demiş. O gece VV kill almış.
Tamam, bu adam da bugün sana gitmiş.
Tamam. Abicim Sen Ruve'nin evine tıklamış olabilirsin yani.
Aynısı şu an.
Bu adam sana gelip ölmüş.
Ha, çıkarın abi ortaya. Ben savunmamı yapmak istiyorum.
Burada yap. Hadi çabuk.
Tamam yapıyorum abi.
Yap.
Geliştiricisi, yayıncısı ve motor Unity olan Blank Media Games 2014'te Town of Salem oyununu çıkardı. Ben bir haftadır bu oyunu oynamıyorum. Executioner yani Exe'yim. Hayattaki şansımı burada gerçekten çok uzun bir şekilde yazarak sorgulama gereği hissediyorum. Oyuna bir hafta ara verdikten sonra gelen Exe ile beraber ilk günden
Lan ne diyorsun?
Ben bu arada.
Ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum ya? Ne diyorsun?
Yani güçlü varsa
Ben artık 6 ayda bir bunu okuyorlar sürekli gelip gelip kafayı yiyeceğim.
Gerçekten inanılmaz. O yüzden asın gitsin.
Bu arada Benim mikrofonum kapalıymış. Ben onu fark ettim.
Evet, nedir? Infon var mı kayda değer bir şey?
Boğuluyordum lan vallahi boğuluyordum.
Kekeç Ahmet Han'ı astır diyor. Kekeç 3. gece dedi ki Berke Korps'a gitmiş. İlk gece Spy infosunda mafya olabilir dedi. Kekeç 4. gece Ryder astır. Town Support'a yer yok dedi.
Oy ver, oy ver,
5. gece de Ahmet Han dedi. Kekeç dedi bunları.
Şu an Ahmet Han bir tık daha üstte. Ahmet Han çıkmazsa yapacak hiçbir şey yok.
Evet ben dedim.
Bence doğru olanı yapıyoruz.
Geri kalan bilgileri internetten okudum. Yani Jester olduğuma daha nasıl ikna edebilirim bilmiyorum. Asın gitsin o yüzden.
Ay, bir tane daha Jester olmasa belki edersin.
Yok yok, 3 tane tam investor Ahmet Han, senin kaçış şansın yok.
Abi asın gitsin.
Asin gitsin.
Asin.
Abi Mesut yani.
Vallahi Mesut gerçekten inanılmaz ya.
Lan Alişko Jester'mış lan.
Allah
Yeni gördüm.
Şimdi Mesut lisede matematiği verdin mi? Kaçla verdin?
4.
4.
Beyazdı.
Ölü chatten Dino VV yazıyor sürekli.
Hayır Dino VV değil diyor ki Ahmet Han Jester'sa Dino'yu öldür.
Mesut'u korumamam doğru kararmış ya.
Geçen Şeyi oyunda Ragnar yok. Diğeri ölü. Ragnar buna gitsin diyorlardı ya.
Ya.
Ahmet Han Jester claimledi zaten orada bitti yani.
35 yani bir de şiir yazmış. Ne hikaye yazmış. Ne şiir?
Lan Ahmet Han, Ahmet Han. Ben kesin
Şiir diyor ya,
Şiir dedim ya.
Easy'sindir dedim ha.
Benim bir önerim var arkadaşlar.
Ben de sayısalcıyım.
Enti enti.
Evet.
Bir eni sayısını bir daha mı arttırsak acaba? Oyunu tam palyaçoya
Evet, evet.
Artık Coven'a geçme vakti geldi.
çevirelim.
Hayır, hayır.
Yok oyuna RNG katmamız lazım.
Aleni Coven oynayalım bence.
O da palyaço herhalde.
Aleni Coven oynamayalım. Bence kur.
Aleni Coven.
Aleni
Hangi rolden eksilteceğiz?
Bence Town'dan bir eksiltelim, eni koyalım.
O daha önemli.
Çünkü Town
Abi
bence
gelme olasılığı yüksek.
Bence Coven vakti geldi. Ne düşünüyorsun?
O zaman ama olasılıklara göre açıyoruz sürekli.
Bence-
Niye?
Coven bayağı iyi.
Bence Town'dan değil de şeyden.